Hocam, top 5 ameliyatınız nedir?
Av. Birincisi, ameliyat yapmayı severim. Çok net olarak. Yani hepsi benim çocuğum gibidir. Böyle ayırmak biraz zor olacak ama ilk sıraya meme büyütmeyi koyarım. Neden? Çok hızlı sonuç verir. Hasta memnuniyeti çok üst seviyededir. Hasta çıktığı zaman direkt wow etkisiyle karşınıza gelir. 2. Rinoplasti. Yani burun estetiği. Gene en sevdiğim ameliyatlardan bir tanesidir. Çünkü şöyle bir gerçek vardır. Hiçbir burun diğeriyle aynı değildir. Her burun ameliyatı senin için yeni bir challenge'dır. Yani onun için her burun ameliyatı öncesinde üzerinde düşündüğün, kafa yorduğun ve gerçekten sonuca gitmek istediğin, sonucunu da çok güzel veren ameliyatlardır. 3. Diğer meme ameliyatları. Meme küçültme, meme dikleştirme, tekrar meme oluşturma. Gene şekil olarak sizin artistik bakışınıza çok ihtiyaç duyan ameliyatlardır. Biraz uzun sürerler ama yani onları da çok severim. Vücut şekillendirme. Özellikle vücut şekillendirme günümüzde yeni yöntemlerle çok daha keyifli hale gelebiliyor. Yani vücut şekillendirme sadece bir liposuction veya karın germe değil. Gerçekten vücut şekillendirme. Yani hastanın belini oluşturma, kalça kıvrımını oluşturma, karındaki genel yapısını oluşturma, karın kaslarını ortaya çıkarma vesaire vesaire. Gene cidden keyif aldığım ameliyatlardandır. Son olarak da kimi hastalara gerçekten çok büyük zevk aldığım, sonucu hemen gösteren yüz germe ve yüzdeki estetik işlemleri sayarım. Yüz germe ameliyatı da gene aynı şekilde sonucunu hemen gösteren, hastada çok dramatik bir değişiklik yapan ve hastaları gerçekten mutlu eden bir ameliyattır. Şöyle bir gerçek vardır yalnız yüz ameliyatında. Yüz germe ameliyatlarında kesinlikle dudaklara dokunmanız gerekir.